Oğlum şöyle düşün.
Mesela giriş yaş şeyi var mı acaba?
Bak LeBron 39-40'ta bırakmayı düşünüyor.
Tamam.
Sen de 27'de girsen 30'da bıraksan kafi yani.
Harden'ın yedeği olsam.
LeBron'dan gizli bilgi mi geldi Jurox'a?
Olmaz kanka.
LeBron'dan bilgi mi geldi Jurox'a diyor Ali.
Evet.
Evet diyor, ne oldu? Hadi adam konuşuyor belki.
Yarrak kafalı. Belki adam benim arkadaşım.
Belki adam Insta'dan konuştu mesela, attı, cevap
Kanka.
Instagram LeBron James.
verdi.
Bu arada Instagram King James takip etmeyi unutmayın.
Benim bir arkadaşım vardı mesela. Kız arkadaşım. Onun yorumuna yorum atmıştı şey fotosuna. Wade.
Dwayne.
Kız arkadaşım var.
Dwayne değil, Dwayne.
<laughs> Dwight Howard.
Dwayne. Dwight Howard. <laughs> Hayır oğlum. Wade yok mu basketçi olan ya?
Dwayne Wade oğlum.
Dwayne Wayne Johnson değil ama.
Dwayne Wade.
Dwayne Johnson ki.
Dwayne Wade diye.
Dwayne miydi lan onun baş harfi?
Evet, baş harfi.
Yani baş ilk harfi.
İsim <laughs> kanka.
İsmi mi? Vay amına koyayım ben.
Kanka Wade soyadı onun.
Wade soyadı mı?
Evet, James'in mesela soyadı James. LeBron James.
Bakıyorum.
James LeBron değil mi?
L ne acaba?
Curry soyad.
L ne?
L mesela L ile Bron büyük ya. L ile B büyük.
Bu adamın adı Bron mu normalde?
Brony.
Brony.
Evet, Brony.
L ne oradaki?
L neydi lan? Chat L neydi? Oradaki.
L ne oluyor?
Ya şimdi kanka
B'yi Brony olarak biliyorum da L'nin ismi şeyi unuttum.
Ronaldo'nun ismi Ronaldo değil mi?
Lüleburgaz.
Değil oğlum, değil, alakası yok.
Ne Ronaldo?
La Brony oğlum kendisinin de adı öyle diye biliyorum ben ya.
Ronaldo'nun ismi ne kanka?
Dur bakayım.
Messi mi amına koyayım?
Bron oğlum. Hayır, Ronaldo.
LeBron James gerçek isim.
Cristiano oğlum.
Ne demek?
LeBron
James gerçek isim.
Cristiano soy ismi değil mi oğlum?
Brony olmayabilir ama Bronlu bir şeydi yine.
gerçek. LeBron Raymond.
LeBron James gerçek isme baksana be.
LeBron Raymond.
LeBron Raymond James'miş. Mal.
Ama bu L'nin bir şeyi olması lazım.
Brony onun oğlu.
Mesela şu L ne acaba? Mesela Can gibi. Mesela bir Alper bir şeyin bir aransın gerçekten artık, yeter ya.
Alper Biçen'i bir arayayım dur. Alper Biçen'i bir arayayım bir dakika. Merhaba basketbol severler. Bugün sizlerle birlikte
Şimdi Alex'in ismi ne?
Ne lan acaba? Vallahi merak ettim şu an.
arıyorum Alper Biçen'i.
Bu arada o isimler öf, bazen şey olabiliyor. Büyük mesela McGrady de öyle. Şey iki harf.
MC değil mi?
Evet, MC küçük, Grady tekrar birleşik.
Efendim?
KCP mesela.
Alper Biçen müsait misin?
Bir dakika, bir dakika.
Müsaitim kanka, buyur.
Kanka LeBron Raymond James ya bu adamın adı.
Evet.
L ile B neden büyük? Yani bu LeBron'da L ile B neden büyük tam olarak?
Kanka şöyle düşün, Murat Can gibi düşün, tamam mı?
Tamam.
Aslında LeBron'un gerçek adı Bron James. Bron yani LeBron. L bir ek gibi düşün.
L B ek mi yani?
Anladın mı? Aynen LeBron.
Peki bu eki ona kim vermiş?
L
Babası vermiş oğlum, nereden bileyim kim vermiş?
O zaman bu adamın ismi LeBron.
Kanka Kemal buldum.
Ama yani Bron da değil.
Kemal buldum. Kemal buldum ben. Tam
Ha.
Ya iki isim mi var yani?
kapa kapa ben çözdüm.
Şimdi L başka bir isim, Bron başka bir isim mi, yoksa babası demiş ki ben Bron koydum bir de L mi koyayım demiş yani.
Yo yo ben çözdüm kanka, sıkıntı yok.
Kanka. Yani Bron da diyebiliyorsun, LeBron da diyebiliyorsun.
Anlatacağım şimdi.
Mesela yani L'yi
Tamam.
Kemal.
sonradan kendi mi koymuş ama?
L'yi de sonradan koymuş ama Bron'muş normalde ismi. L başka isim, Bron Muratcan gibi.
Oğlunun adı ne?
Oğlunun adı ne?
Bronny James. LeBron James.
Bronny James.
Lebrone mi mesela?
LeBron Raymond Bronny James değil mi oğlunun adı?
Tam onu bilmiyorum ama işte LeBron James Jr. diye geçiyor.
Onu bir araştır bize dönsene Alper.
LeBron James Jr. diye geçiyor. Mesela bu da sıkıntı arkadaşlar. Mesela LeBlanc doğru söyledi.
Sen kanka müsaitsin değil mi bu arada?
Ben müsaitim, siz yayında mısınız?
Biz yayındayız sen.
Tamam, ben değilim, bir yarım saate damlarım.
Okey.
Tamam kanka. Ne yapıyorsun sen şimdi?
Okey canım.
Ne işin var yarım saat?
Kanka kız arkadaşımın
Tamam kanka, kolay gelsin.
Şimdi oğlum dur yayındayız adam işim var diye.
Görüşürüz. Görüşürüz kanka. Öpüyorum seni. Hadi bay bay.
Kemal şimdi şey vardır ya, sen Adıyamanlısın.
Ne Ali?
O hani Adıyaman'dan oralarda mesela dedeme Ramkuş diyorlardı benim.
Ulan adamı da darlıyoruz ya.
İsmi Ramazan, tamam mı?
Tamam.
Kuş onlardan Ramazan. Hani Ramkuş.
Baba sen öyle değil.
Şey gibi bu.
Ya bu Ali ne anlatıyor amına
Ali öyle değil ya.
Kanka öyle öyle bak şey gibi bu. Mesela Le Kemal, oğlunun ismi Le Kemal olduğunu düşün. Senin, tamam mı? Kemal'in oğlu gibi.
Ali öyle değil kanka.
Lan değil değil oğlum.
Ali biz onu sorduk Alper'e. Sen dinlemedin mi?
Bak şöyle düşün. Şöyle bir şey yapıyor.
Kanka Alper bilmiyorum amına koyayım dedi.
Benim babam mesela diyor ki.
Le Kemal'le amına koyayım. <laughs>
Benim babam diyor ki. Benim oğlanın adı da Mehmet.
Evet.
Mehmetov. Mesela.
Ya bizde yok öyle.
Ya Bron ya. Broni yapmış ya. Mehmet Mehmetov.
Tamam işte aynen. Bu, aynen Mehmet'in oğlu Kemal.
Diyor ki Mehmetov Junior. Benim oğlanın adı.
Oğlum öyle olmamıştır ya.
Öyle yapıyor oğlum bence. Broni oğlum. LeBron James o oğlu.
LeBron James Junior yaz. Junior oğlum, adamın ismi de LeBron James. Oğlunun adı LeBron James Junior.
Kanka bir şey diyeceğim.
Baba bu nasıl bir olay?
Kemal.
Niye oğlunun ismine aynı isim koydu?
<laughs> Adam böyle bir ego, ne yapacak?
Kemal.
Bak adam, aa bak doğru biliyormuşum. LeBron Raymond Bronny James Junior.
Bak bu tamam aynı isim, Bron değişiyor, Broni değişiyor.
Bronny da zaten lakap gibi düşün. Nickname.
Oğlum çok sıkıntı. Şimdi bu adam mesela baskete başlayacak, tamam mı? Düşünsene LeBron'un şu basketbolcu.
Yok kanka, tenis oynuyor amına koyayım bak.
Orası bir şey. <laughs> Senin ben Allah belanı vermesin.
<laughs> Ya basketbolcu oğlum işte, görmüyor musun?
Tamam da amına koyayım niye bozuyorsun ki beni burada? Yarrak tenis oynasa ne olur, ben onu anlamadım yani. Adam istediğini oynar, anladın mı?
<laughs>
Tenis kötü bir oyun mu amına koyayım?
Mal amına koyayım işte. Kanka olay o değil. Diyorum ki şimdi bu adam bak babası LeBron, anladın mı?
Az mı izledik Sharapova?
Şimdi bu
Oğlum çocuğun antrenmanına Rihanna geliyor.
niye yanına geliyor oğlum?
Düşün. LeBron'un arkadaşı, LeBron'un şeyi çünkü Rihanna.
R&B şarkı mı yapacak ileride?
Sonra neydi o şeyin adı?
İyi dinleniyor, parası da iyi.
Drake.
Drake <laughs>
Drake.
Sizin futbol maçına
adamı nasıl
Ben
Orospu çocuğu
anlattım ama?
direkt nasıl anladım adamı?
kafasına nasıl kodlamış? Drake'i nasıl kodlamış kafasına?
Ben nasıl anladım?
İyi dinleniyor, parası da iyi.
Direkt geliyor oğlum antrenmanlarda çocuğun.
Tamam da ne alaka oğlum çocuğun?
Sizin futbol maçına da Dodo geliyor ya.
Kanka bir şey diyeceğim. Biz nasıl anladık onu? Parası iyi, iyi dinleniyor deyince Drake olduğunu.
Kanka direkt ben ne bileyim. Travis de aklına direkt gelir böyle deyince yani.
Kanka anında Drake geldi aklıma.
Chatten biri Murat Boz yazdı amına koyayım.
Ya tamam da bunun ne alaka oğlum? Şimdi bu çocuk yani kötü olma ihtimali yok mu?
Var.
<laughs> Şimdi
Var. Mesela şey Jordan'ın çocuğu.
ne demek istedin sen şimdi?
Michael Jordan. Hayır, kötü demek istemedim.
Hayır bir izliyorsa şimdi mesela.
Hayır, kötü. <laughs> Hayır, öyle demek istemedim. Mesela Michael Jordan'ın çocuğu çok da böyle Bronny gibi takılmıyor mesela çocuk.
Ney mesela onun adı
Niye tenis
Bildiğin
ne?
mi oynuyor?
kötü amına koyayım yani, anladın mı?
Onun adı ne?
Ne bileyim, Michael Jordan Jr.
Michael Jordan ne sikeyim şurada kendime. Oğlum bir şey diyeceğim.
O mesela oyuncu oldu kanka. Michael B. Jordan yaz. Michael B. Jordan yaz. O mesela oyuncu oldu.
Oradaki B ne?
Mesela bu oyuncu oldu mesela, anladın mı?
Nasıl oyuncu lan?
Oğlum bu çocuğu tanımıyor musun? Michael Jordan'ın oğlu işte bu. Oyuncu oldu bu mesela.
Black
Basketbolu
Oğlum Black Panther.
Panther'deki çocuk değil mi bu?
çok sevmiyor. Black Panther.
<laughs> Ya senin ben yalanını sikeyim.
Lan oğlum Sorca da bu oyuncu oldu.
Bu geri...
Michael B. Jordan.
Oha!
Ha, babası Michael Jordan'ın.
Oha lan.
Kanka herkes yani
Oğlum bu adam baskete gitse daha çok şey yapar. Poster atar dururdu.
ya baskete gitmiş, almamışlar kanka.
Ben izledim o filmi. Nasıl atlıyor amına koyayım.
Bu arada draftlarda seçilmedi, ondan oyunculuğa geçti.
Ya bir şey diyeceğim, senin ananı sikerim Jirox.
Bunun speed'i var ya 99.
Bu çocuğu mocuğu değil ama Kemal seni sikiyor bu.
<laughs>
Sen ne şerefsiz bir adamsın. Şurada iki tane bilgi biliyorsun diye bir soru sorduk. Amına koyayım.
Çocukları çağırayım.
<laughs> Aynen bak oğlu bu kanka. Marcus Jordan.
Tamam oğlum bu adam da basket şey yapıyor.
Kaç tane oğlu var oğlum Michael Jordan? Jeffrey Jordan, Marcus Jordan.
Kanka Michael Jordan'ın 5 çocuğu var. 3 kız 2 erkek.
Mesela sen şey yapar mıydın? Ben mesela Michael Jordan'ın oğlu olsam, Michael yani basketbol oynayayım değil de mesela Jordan şirketinin başına geçeyim derdim mesela.
Tenis.
Ayakkabı koskoca marka yapmış
Brandon.
Sen de oturmuş şeyin başına geçeyim amına koyayım.
adam.
Yani benim bir yetenek ihtiyacım kalmasın.
Oğlum babam Jordan baba.
Zaten şirket dönüyor amına koyayım. Ben de oturayım, ayakkabı giyeyim. Öyle şirketin başında durayım.
Oğlum düşünsene. Harbiden çok mantıklı bence. Vasıfsız <laughs> aynı işte.
Vasıfsız, aynen öyle. Sen niye çocuğa vasıfsız dedin ki?
Lan öyle yapmamış işte, kendi
Bir şey diyeceğim.
Öyle yapmıştı çocuk.
uğraşıyor. Yapmamış oğlum, basket oynuyor çocuk.
Le Kemalcan Parlak ne zaman geliyor?
Kötü ama Bronny gibi değil.
Öyle Kemalcan Parlak çıkar abi. Biz öyle bir şey yapalım o zaman çocuğumuz oldu mu adını.
Kanka net. %100.
Lejirox yapıyormuş. Face'te açıyormuş çocuk. <laughs> Düşünsene.
Jirox B. Jordan.
Lejurox.
Oğlum çok enteresan ama. Ama üstündeki yük inanılmaz kötüdür. Bak LeBron'un oğlusun. Adın LeBron Junior ve sen de NBA'de oynayacak öyle ya da böyle.
Daha iyi olduğunu düşünsene bir.
Kanka şey yazsana.
LeBron'dan daha iyi.
Belki o kadar iyi geliştirecek ki kendini, daha iyi olacak.
Kemal Jeffrey Michael Jordan yaz. Oğlu.
Aynen gördük oğlum Jeffrey'i.
Mesela bak şey yükü daha kötü olmaz mı? Çocuk kendini geliştiriyor, babasından daha iyi bir basketbolcu oluyor. Ama bu sefer onun oğlu LeBron 3. Junior'ın James'i.
O zaman basket oynanmaz oğlum öyle.
Ne oynanır amına koyayım?
Manyak mısın? Xbox'a falan nasıl ki VR'la falan oynarız amına koyayım.
Her türlü gider kanka bura.
Oğlum Alper Biçen falan baksana, adam aynı basketçi parası kazanıyor. Oyun oynuyor.
Oğlum sen adamın niye kazancını söyledin şimdi?
Ne oldu oğlum, bir şey deme.
Az durduk yere niye adamın kazancını söylüyorsun oğlum?
Bir şey demedim ki oğlum kötü. Adam Türkiye'deki mesela NBA profesyonellerden, NBA'ye falan gidenlerden şeydir böyle.
Furkan Korkmaz'dan fazla kazanıyordur.
Furkan Korkmaz kazanıyordur ya.
Baksana Furkan.